Merhabalar arkadaşlar, ben Şahan. Bugün size Arabistan'dan J1 vizesi alma serüvenini anlatacağım birazcık. YouTube'da çok fazla düzgün şey bulamadım açıkçası. Kaynak ben gelirken buraya ve sizinle birazcık paylaşmak istedim bu durumu. Şöyle açıklayayım. İlk önce ben vizeyi aldım. Şu anda havaalanındayım. Gidiş uçağımın saatinin gelmesini bekliyorum. Olay şöyle oldu. Vize tatiliydi galiba. Vize zamanı. Ben kendi evime gitmiştim. Sponsorum, şirketim yani beni aradı. Dedi ki vizeni Riyad'dan almak ister misin? İstanbul'da kabul oranları bayağı düşük falan filan. Ben de tamam dedim. Yani çok şey yapmadım. Hani bir tane fazladan ülke görmüş olacaktım. Çok bu durumu düşünmedim yani. Tamam dedim ve işte vize randevum alındı. Uçak yani bir de şirketim her şeyi karşılayacağını söyledi. Uçak biletim alındı, işte vizem çıkartıldı falan. Ondan sonra gün geldi çattı. Tabii bugüne kadar işte normal vize hazırlıklarınızı yapıyorsunuz. Nasıl İstanbul'dan vize alacaksınız gibi. İşte D160'ı, DS 2019'u, SEVIS ödendi formunu falanın filanı ayarlıyorsunuz. Ondan sonra tabii şöyle bir nüans var. İkinci bir pasaport çıkartmanız gerekiyor. Çünkü aynı gün içinde Suudi Arabistan'dan çıkış yapmanız gerekiyor. Çünkü diğer türlü işte uzun bir süre hani 3-5 gün falan burada konaklamanız gerek. Çünkü pasaportunuzun kargodan gelmesi gerekiyor kabul alırsanız. Diğer türlü hani benim gibi mesela ikinci bir pasaport çıkartıyorsunuz. Aynı gün gidiyorsunuz, şirketiniz sizin yerinizi alıyor. Neyse işte İstanbul'dan aldılar bizim uçak biletlerini. Ben zaten Sakarya'da okuduğum için çok sorun olmadı. Tabii İstanbul'a kadar ulaşımınız size ait. Ya adamlar sadece geliş gidiş uçak biletiniz ve şeyi karşılıyor. Vize ücretinizi karşılıyor. Neyse. Abi gün geldi çattı. Uçağa bindik. Tabii benimle aynı gün randevusu olan arkadaşları buldum benimle aynı şirketteki. O da 7-8 kişi falandık. WhatsApp grubu kurdum bir tane. İşte hepimiz buluştuk İstanbul Havaalanı'nda. Ve 5 kişi falan, 4 kişi buluştuk. Geriye kalanlar da Sabiha'dan uçaktı. Neyse uçağa bindik. İndik uçaktan. Uçak çok kötüydü bu arada. Yani hani bayağı kötü. Pegasus'un 5-6 kat daha kötüsünü düşünün yani. Abi ondan sonra indik. İşte zaten havanın sıcaklığı ilk başta dikkatinizi çeken şey. Çünkü hava cidden çok sıcak. Yani biz gece 12.50'de indik. Yani 1'e doğru. Ona rağmen dışarısı 38 dereceydi yani. Neyse. Pasaport kontrolünden geçiyorsunuz. Korkmayın. Vizeniz falan var ama vizenizi kesinlikle kağıt olarak bastırın. E-vize falan deyip geçmeyin. Buradaki insanlar birazcık Nasıl söylenir bilmiyorum ama yani biraz materyalistler. Hani çok, çok teknolojinin orada olmasından falan ilgilenmiyorlar. Hani e-vize aslında elektronik bir vize ama çıkartın yani kesinlikle. Her şeyiniz dokümantasyonlu olsun yani. Ondan sonra pasaport şeyini geçtikten sonra bizim sabahlamamız gerekti. Vize randevumuz 9'u çeyrek geçeydi sabah. Saat gece 12.50 gibi falan indik. Şimdi karnınız açtır. Su ihtiyacınız vardır. Tuvalet, sağ sol bir şeyler ihtiyaçlarınız olabilir. İlk önce şunu söyleyeyim. Su burada çok ucuz. Yani hani havaalanı şey değil yani burada. Hani bizim Türkiye'deki havaalanı gibi inanılmaz pahalı, çok büyük fark var falan değil abi. Neredeyse birebir aynı. Hatta birebir aynı yani. Şöyle havaalanında biz McDonald's falan bulamadık. Millet McDonald's var falan demiş de yok yani havaalanının içinde. Havaalanının içinde su otomatları var. Su 2 riyal. O da 16 lira. Ama 0.6 litre su yani okey. Ya yurt dışına geliyorsunuz ve bir günlüğüne geliyorsunuz. Öyle hani 3'ü 5'i çok düşünmemeniz lazım. Neyse suyunuzu alın, için. Yemeğinizi yiyin. Burada Albaki diye bir restoran zinciri varmış. Hani biz o saatte onu açık bulduk 12.50'de. Böyle yani nugget, patates bir de ekmek veriyorlar. Hamburger gibi gözüküyordu. Ekmekmiş anasını satayım. Neyse. Ondan aldık. O da işte 25 riyal falan. Hani benim yediğim bayağı doyurucu bir şeydi. 25 riyal. 17,5 riyale de vardı. O da 150 lira falan. 150 liraya bir hamburger menüsü yiyorsunuz. Kolası, patatesi falanı filan dahil. Çok fiyatlar yeme içme sıkıntı değil. Neyse uyuyacak yer bulamadık. Havaalanında bayağı yere yattık. Orası da mescit alanıymış. İnsanlar sabah namazı kılacaktı. Bizi uyandırdılar falan. Ya böyle şeyleri yadırgamamanız gerekiyor. İnsanlarla burada ikili şeye girmeyin. Hem onların ülkesindesiniz. Yani hem de onların kültürünü şey yapamayın, yadırgayamazsınız. Böyle şeyleri büyütmeyin kafanızda. Ondan sonra sabah işte 5.30 gibi falan biz Karim diye bir uygulama var burada. Uber'in, ya bizim Martı Tag'ın işte Arabistan versiyonu. Karim'i çağırıyorsunuz. Uber de var. Normal taksi de var. Hani biz şöyle söyleyeyim. Karim'le 90 riyale gittik buradan konsolosluğa giderken. 90 riyal. Bazı arkadaşlarımız yine aynı Karim'den mi? Uber'den 120'ye gelmişler. Uber'den 120. Normal taksi 150'ye falan getiriyor. Hani Karim bayağı hesaplaya geliyor. Bir de 4 kişi geldiğinizi varsayarsanız pek para değil yani. Gidiş dönüş ne kadar yapıyor? İşte 90, 90, 180 bölü 4 kaç? 45 yapıyor işte. 45 riyal. Gidiş geliş ücretinizi karşılıyor. O da 320, 360 lira. Yani gidiş geliş 360 lira kafadan bir para gidiyor. Yurt dışı çıkış pulu alacaksınız 150 lira. 510 lira etti. Bu yemek falan yok içinde. 200 lira yeseniz sadece yemek gece indiğiniz zaman. Tabii uçak biletinizin şeyi de önemli. 200 lira gitti abi. Ne oldu?
510 liraydı. 710 lira oldu. Ya kafadan bir 1000-1200 liraya falan kafadan çıkarım. Biz kahve falan içtik. Burada Starbucks her yerde var. Dunkin' Donuts her yerde var. Hani öyle kafanızda Arabistan lan çöl ya çöl tabii ama adamlar bayağı gelişmiş yani. Hani bayağı geliştirmişler. Hani insanlar da saygılı çoğu derdin yani sizi yol tarif edecek zor bir anda şeyinizi çözecek kadar da İngilizce biliyorlar. Kokuyorlar. O bir problem. Cidden kötü kokuyorlar yani. Neyse biz sabah 6 gibi falan vize randevusunun olduğu yere yani konsolosluğa gittik. Taksicimiz bizi indirdi konsolosluğun önünde. Zaten Amerikan konsolosluğunun yanında Türk konsolosluğu var. Hani o konuda da şeyiniz olmasa hani başınıza bir şey gelirse bayağı yakınsınız yani Türk konsolosluğuna. Biz oraya işte 6 gibi gittik. Birazcık vizelere falan hazırlandık. Soru falan işte simülasyon falan yaptık arkadaşlarla. Ondan sonra yavaştan insanlar damlamaya başladı. Ve finalde yani bir orada 70 kişi, 80 kişi falan Türk vardı sadece. Hani 70-80 kişilik bir Türk ekibi olduk. Orada işte yapmanız gerekenleri şöyle söyleyeyim. Yani sizin bir dosyanız var ya, içine bütün belgelerin olduğu. O belgelerden sadece 3 tanesine falan bakıyorlar. DS-160, DS-2019 ve SEVIS ödendi belgesi. Diğerleri birazcık boş. Bakmıyorlar yani. Transkripti açmıyorlar. Soruyorlar sadece ne yaptın, ne ettin diye. Çok kolay bu arada vize almak. Sadece bir tane arkadaş, yani benim bildiğim bir tane arkadaş red aldı. O da Azerbaycan vatandaşıydı. Transkriptle ilgili bir şeyler söylemişler ama yani başka bir sebebi olduğunu düşünüyorum. Azerbaycan'la ilgili olabilir yani. Sıraya giriyorsunuz. Yapmanız gereken sıraya girmeden önce pasaportunuzun, yani ilk pasaportunuzun, şimdi iki tane olacak ya, ilk pasaportunuzun arasına DS-160 formunu böyle ortadan ikiye şey yaparak, bölerek onu pasaportun arasına koyuyorsunuz. Zaten fotoğrafını eklerim sağa sola bir yere. İlk sıraya bu şekilde giriyorsunuz. İşte diyelim 9'u çeyrek geçe randevunuz. 9 gibi falan, yani 8'e 50 geçe gibi falan sıraya giriyorsunuz. Sıra yavaş yavaş ilerliyor. Sizi ilk etapta pasaport ve DS-160'tan bir kontrol yapıyor. Adınızı falan giriyor. Randevunuz var mı yok mu onu kontrol ediyor. O olunduktan sonra bu arada içeriye kesinlikle teknolojik hiçbir şey alamıyorsunuz. Orada bir tane yanda hemen hani gireceğiniz yerin böyle 5 metre sol tarafında emanetçi var. Ücretsiz bir şekilde. Çantanızı falan bırakabiliyorsunuz. Hiçbir sorun yok. Ondan sonra içeri giriyorsunuz. İçeri girdiğiniz zaman artık Amerikan topraklarındasınız. Yani hani haklarınız en azından Arabistan'dakilerden daha şey olacaktır diye düşünüyorum. Ki Arabistan da bu konularda artık gelişmiş, hak hukuk konusunda kadınlara bile vermeyecekleri bir sürü hakları vermişler. Neyse işte kemerinizi falan çıkartıyorsunuz. Oradaki belgeleri bir kutuya koyuyorsunuz ve geçiyorsunuz.
Her şey ayarlandıktan sonra dışarı çıkıyorsunuz artık konsolosluğun içerisindesiniz yani. 2 adım falan kalıyor vize görüşmesini yapmanıza. İlk adımda içeri giriyorsunuz. Bir tane böyle iki tane karşılıklı sandalye şeyleri var. Kısımları var. Oraya oturuyorsunuz. Ondan sonra oradaki hanımefendiler sizi sırayla çağırıyor ve DS-160 formunuzun içine, pardon yani pasaportunuzun arasında DS-160 vardı ya, onun içerisine SEVIS belgesini kıvırıp koymanızı istiyor ve size sıra numarası veriyor. Tabi bu sırada sizden bir tane uzun ince bir kağıt veriyorlar. Oraya mail adresinizi yazın diyorlar. Tek tek büyük harflerle kodluyorsunuz mail adresinizi. Ondan sonra bir tane yeşil renkli falan filan bir şey veriyorlar. Onu da pasaportun arasına koyuyorsunuz, ellemiyorsunuz. Sizlik bir şey yok orada. Girerken DS 2019 belgesinin altında imza ve imza, tarih ve alacağınız yer var. Onların adını ıslak imzanızla yazmanız gerekiyor. İmzanız, alacağınız yer ve vize görüşmenizin olduğu tarih. Bunları da yazdıktan sonra artık bitti yani. Hani vize şeyini aldınız, size bir tane numara veriyor. Aynı bankada sıra bekler gibi giriyorsunuz. İşte orada bayağı bir gerginlik başlıyor. Şimdi ben alacağımı biliyordum zaten. Hani bayağı emindim alacağımdan. Problem yaşayacağımı düşünmüyordum. Ama yine de yani nabız 250'lere çıkıyor. Ben 99 numaradaydım. Yani şimdi 9'u çeyrek geçe ya randevu. Aslında ben 9'u 12 geçe falan randevuya başladım. 9'u 13 geçe bitti ve aldım. Hani vize randevum 9'u 15 geçe başlamasına rağmen yani 2 dakika önceden şey yapıp yani millet saat 11'e kadar işini sürüyor falan. Bu ekstrem yani birazcık şanssız olmanız gerekiyor ama olabilir şimdi. Ben öyle yaşamadım. Ben yaşadığımı söylüyorum size. Aynı bankada oturur sıra bekler gibi bekliyorsunuz. Sıranız yandı. Orada 1, 2, 3, 4 diye yerler var. Hangisi yandıysa oraya gidiyorsunuz. Orada sizden pasaportunuzun arasındaki işte DS 160 ve SEVIS'in olması gerekiyor. Onu uzatıyorsunuz ona. Ondan sonra orada şey yapıyor. Parmak izinizi mi alıyor? Yok. Orada hiçbir şey yapmıyor. Böyle bir ilk bir kontrol yapıyor. Böyle anlamadım. Orada hiçbir şey yapmıyor yani. Bir düşüneyim tekrardan. Aynen. Hiçbir şey yapmıyor. Böyle belgeleri kontrol ediyor falan filan. Sonra pasaportunuzu geri veriyor. Artık vize görüşmesine geldiniz. Burası işte önemli kısım. Yani heyecan yaşayabilmenizin mümkün olacağı kısım. Neyse, vize görüşmesinin orada da bir tane eleman var. Siz yürürken artık hangi konsole gideceğinize o karar veriyor. Oraya git, buraya git falan. Neyse, ben en sonuncu konsole denk geldim. 13'e git dedi. Gittim. Hafif balık etli, uzun saçlı, çok iyi bir insan vardı karşımda. Kadın. Çok şirin bir hanımefendiydi. Geldim. Hello, good morning falan filan. Nasılsın, iyisin? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Bu yaz direkt açılış sorusu şu oldu. Bu yaz ne iş yapacaksın dedi bana. Ben de dedim ki kitchen help yapacağım.
Aa süpermiş. Peki neden bu işi seçtin dedi. Ben de dedim ki o anda yani öyle bir şeyim yoktu. Annem aşçı, gerçekten de öyle. Dedim annem aşçı, küçükken hep beraber yemek yapardık. Ben de bu işin bana uygun olduğuna karar verdim dedim. O da ha süpermiş falan dedi. Hangi bölüm okuyorsun dedi. Yazılım mühendisliği okuyorum dedim. Ha süpermiş dedi. Ondan sonra aa görüyorum daha önce İsveç'e gitmişsin dedi. Benim yeşil pasaportum olduğu için daha önce İsveç'e gitmiştim. Geçen yaz bir ay boyunca İsveç'teydim. Onu söyledikten sonra zaten yavaştan imzalamaya falan başladı kağıtları. Ne yaptın İsveç'te dedi. Ya dedim işte gezdim. Aa süpermiş yani bir ayda talan etmişsindir gibi bir şey kullandı orada. Evet dedim, çok eğlenceliydi. Ondan sonra işte ortalaman kaç diye sordu. 2.21 dedim ki yüksek de bir ortalama değil yani. Ondan sonra işte bu yaz iyi eğlenceler, umarım iyi bir yazın olur falan dedi. Ben de çok teşekkür ederim, hoşça kalın dedim. Gülerek çıktım. Yani bu total konuşma bir dakika sürmüş sürmemiştir. O kadar kolay. Tabii şimdi bu benim spesifik örneğim. Başkasına farklı olur ama bak şimdi biz 4 kişi gelmiştik. Dördümüzü aldık. Ve dördümüz aynı anda girdik. Dördümüz aynı anda çıktık. Yani tamam, adamlar daha önce yurt dışına çıkmayanlar var. Ortalaması olmayanlar var. Hazırlık sınıfında olanlar var. İkisi hazırlıkta, ikisi de aldı. Bir arkadaş 3. sınıfta, o da aldı. Yani biz hepimiz aldık. Hiçbir problem olmadı. Ve gördüğüm kadarıyla %90-95 kadarı da aldı zaten bunu. Yani sizin almamız için bir sebep yok. Şunu söyleyebilirim. Yanınıza gelirken üzerinize bir erkekler için polo yaka, kadınlar için hani bilmiyorum yani biraz şey presentable durun yani. Çünkü önemli bir iş yapıyorsunuz orada. Ondan sonra altınıza normal, ya çok bakmıyorlar. Hani efendi durun yeter. Ben gelirken yanınıza kesinlikle şort tişört falan bir şeyler alın. Çünkü burası cehennem gibi 40 derece. Yani yanıyor insan. Ben üstümü falan değiştirdim. Uçağa binerken yiyecek bir şeyler alın. Çok acıkıyorsunuz çünkü ve ilk etapta bir şok oluyorsunuz. Careem'i kullanın. Cidden ulaşımı çok kolaylaştırıyor. Genel olarak burada fiyatlar ucuz. Aşağı yukarı Türkiye kadar yani kahveler olsun, onlar olsun. Kahveler bir tık pahalı, yemekler bir tık ucuz Türkiye'den. Ulaşım inanılmaz ucuz Türkiye'ye göre. Kıyaslanamayacak derecede ucuz. Çünkü benzin ucuz. İnsanlar yardımsever. Ortalama İngilizce bilme oranı derdinizi bir şekilde anlatıyorsunuz. Tabii iyi İngilizce bilmiyorlar ama bilenleri de var. Ama derdinizi anlatıyorsunuz yani. İnsanlar yardımcı oluyor. Çünkü hani burası da Suudi Arabistan'da biraz hani farklı insanlar da var yani burada. Bir sürü Filipinli insanlar var. İşte Pakistanlılar var. Ne bileyim bayağı karmaşık yani. Her yerden adam var burada. Kırgızı var, Japonu var, onu var, bunu var. Bayağı insan var. Benim deneyimlerim bu şekildeydi. Şu anda da havaalanındayım.
Gidiş uçağımı bekliyorum dediğim gibi. Umarım herkes hayalindeki şeyi yapar. Bu arada şu an aklıma geldi. Bana gideceğim eyaleti bile sormadı. Hani o kadar diyeyim sana. Gideceğim eyaleti bile sormadı. Ne iş yapacaksın, ortalaman kaç, hangi bölüm, o bu. Bay bay. Yaparsanız kendinize güvenin. Heyecan olur. Ben sana ne kadar burada heyecan yapma desem de heyecan yapıyor insan. İnsanız çünkü. Benim elim ayağım birbirine dolandı yani, yalan yok. Kalbiniz yerinden fırlayacakmış gibi oluyor. Şimdi sizden önce de şeye girenler olduğu için vize görüşmesine adam çıkıyor mesela poker face amına koyayım. Hiçbir şey yok. Hani insan bir tepki verir yani, mutlu olur, üzülür falan, hiçbir şey anlaşılmıyor. Bir tanesini çevirdim, alamadım dedi o Azerbaycanlı arkadaş. Onun dışında abi hiç kimseden bir şey belli olmuyor. Dışarı çıktık, sordum, hepsi almış. Ben vizeyi aldığım gibi güldüm. Arkadaşla dışarı çıktık, birbirimize koştuk, zıpladık falan. Aboubakar Cenk Tosun şeyi yaptık, sevinci falan yaptık. Lan konsolosluğun içinde oluyor yani bu. Hani birazcık şey yapmayın. Konsolosluğun kesinlikle fotoğrafını çekmeyin. Telefonunuzu kullanacağınız zaman konsolosluk etrafında oradaki polislere, görevlilere sorun kullanabilir miyim diye. Ben mesela ailemle görüntülü konuşacaktım. Adamlara dedim konuşabilir miyim? Telefonla konuş dediler. Dedim görüntülü konuşmam lazım. Tamam ama izliyoruz seni dediler. Yani bunu unutmayın. Geçenlerde Telegram'dan okudum. Bir tane arkadaşı böyle şey yapmışlar. Gözaltına mı almışlar, tutuklamışlar mı? Ya bir problem yaşamış çocuk. Almışlar götürmüşler yani. Hani böyle durumlarda kalmayın. Ondan sonra internet işini bir günlük alın. Yani çok şey yapmayın çünkü internet lazım burada. Karim marim bir şeyler, uygulamalar kullanıyoruz. Lazım oluyor. Diyeceklerim bu kadar. Umarım herkes hayallerine kavuşur. Work and Travel serüvenimi herhalde paylaşırım. Umarım da paylaşırım. Hoşça kalın. Bay bay.